Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cennet. Uzun zamandır video yapamadım, kusura bakmayın. Bugünkü videomun konusu Almanya'da kalmanın iyi yönleri ve avantajları. Bu videoyu çekmemi çok istediniz. Instagram'dan çok yazdınız. İlginiz için, takipte olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi konumuza gelsek, İlk önce kuraldan ve disiplinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Almanlar çok kuralcı ve disiplinlidirler. Mesela en basit bir örneği vermek istiyorum. Trenler ve otobüsler hep vak- vaktinde geliyor arkadaşlar. Mesela saat dokuzda geliyorsa saat tam saat dokuzda geliyor arkadaşlar. Hani hiç gecikme olmuyor. Ve tabii ki de bu hayatımızı daha hani kolaylaştırıyor. Ve mesela ben Türkiye'de çalıştığım zamanlar bir restoranda çalışıyordum ve bir günde on iki on üç saat çalışıyordum arkadaşlar ve bir keresinde paramı alamamıştım. Ve bunun gibi sorunlarla karşılaşmıyorsunuz burada. Mesela burada e, en çok e, çalışma saati mesela maksimum yedi sekiz saat. yedi sekiz saatten fazla çalışmıyorsunuz. Ve burada hani haksızlığa uğramıyorsunuz arkadaşlar. Uğradığınız zaman da haklarınızı sonuna kadar e, savunabiliyorsunuz. Ve burada e, işsizlik maaşı diye bir şey var. Mesela çalıştığınız zaman işsizlik şey e, vergisi ödüyorsunuz ve işsiz kaldığınız zaman e, size verdiğiniz paraları geri veriyorlar arkadaşlar. Yani aylık e, işsiz kaldığınız zamanlar size para ödüyorlar ve size iş buluyorlar arkadaşlar. Mesela hani işsiz parasız kalma gibi sorununuz olmuyor. Tabii ki de bu, burada vergiler çok e, yüksek ve işte bir türlü devlete vergi ödüyorsunuz. Onlar size geri ödüyor. Hani bu, bu insanın hayatını daha kolaylaştırıyor arkadaşlar. Ve e, burada herkesin sağlık sigortası olmak zorunda arkadaşlar. E, ve bu oluyor ki hani hastalandığınız zaman bir sıkıntı çıkmıyor. E, istediğiniz hastaneye ya da istediğiniz kliniğe gidebiliyorsunuz. Ve bu tabii ki de hayatı daha kolaylaştırıyor. Şimdi ikinci olarak bahsetmek istediğim şey özgürlük ve saygı. Burada arkadaşlar gecenin yarısı kadın başınıza sokakta istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. Hani başıma kötü bir şey gelir mi diye korkmanıza gerek yok.
E, ve mesela istediğinizi giyebiliyorsunuz, istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Kimse size karışmıyor arkadaşlar. Ve burada Türkiye'deki olduğu gibi sokakta birbirlerine ateş etmiyorlar, birbirine yumruklamıyorlar arkadaşlar. Ve tabii ki de bu Almanların kibar olduğundan kaynaklanmıyor. Bu, e, bu burada kuralların olduğundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Burada herkes kurallara uymak zorundalar. Ve mesela en basit bir örneği vermek istiyorum. Burada e, sokakta küfür ederseniz para, para cezası kesiliyor arkadaşlar. Yani her türlü saygılı olmak zorundasınız. Ve üçüncü olarak eğitim sisteminden bahsetmek istiyorum. Eğitim sistemi çok yüksek arkadaşlar burada. Hani mesela buradan mezun olduktan sonra o diplomayla dünyanın her yerinde iş bulabiliyorsunuz. E, fark etmez yani. Hani üniversiteler çok iyi eğitim veriyor arkadaşlar. Ve üniversite ücreti çok hani çok düşük. Mesela burada yıllık ücrette üç yüz dört yüz euro ödüyorsunuz arkadaşlar. Almanlar için zaten e, hani bedava burada okumak. Ve yabancılar için de yıllık ücreti üç yüz dört yüz euro. Çok iyi. Ve mesela burada üniversiteyi bitirdikten sonra on sekiz ay e, vakit veriliyor sizin iş bulmanız için. Ve bu, bu süre içinde iş buluyorsunuz ve burada kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani üniversiteyi bitirip hemen ülkenize geri dönme gibi şeyiniz olmuyor. Sıkıntınız olmuyor. Yani üniversiteyi bitirdikten sonra on sekiz ay iş bulma süresi veriliyor size. Vize gibi. Ve dördüncü olarak bahsetmek istediğim şey Almanya'yı Almanya'da olup Avrupa'yı vizesiz gezmek. Avrupa'yı vizesiz gezmek gerçekten çok iyi arkadaşlar. Mesela vize, vize almak gibi <laughs> şey hani sıkıntılarla karşılaşmıyorsunuz. Uğraşmanıza gerek yok. Mesela zaten e, Avrupa ülkeleri çok yakın olduğu için trenle ya da otobüsle gidebiliyorsunuz. Mesela buradan Paris'e gitmek istiyorsanız trenle altmış euro falan tutuyor. Hani çok ucuz gerçekten. Mesela dört yüz ya da beş yüz euro ile bütün Avrupa'yı gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bu. Ve son e, ve maaştan ve paradan bahsetmek istiyorum. Burada hani asgari ücret üç bin iki bin euro galiba, tam olarak bilmiyorum. Ama burada o parayla iki bin euro ile mesela çok iyi geçinebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten her şeyi alabiliyorsunuz. Mesela hatta tatile gidebiliyorsunuz. Hani para sıkıntısı gibi şeyiniz olmuyor.
Hani tabii ki de hani vergileri falan da ödemeniz gerekiyor. Ondan kaldığı parayla da çok iyi geçinip gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve en son olarak bahsetmek istediğim şey yaşam çevresi. Hani mesela burada nerede kaldığınızın önemi yok. İster büyük şehirde kalın ya da küçücük şehirde ya da köyde kalın. Mesela evden çık çıktığınız zaman on dakika yürürseniz her yerde orman ya da park vardır arkadaşlar. Her yer yemyeşil, hani spor falan yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Mesela e, şey hani park aramanıza gerek yok. Her yer her yer yemyeşil zaten. Hani Avrupa'da yaşamak, Almanya'da yaşamak çok iyi arkadaşlar. Çünkü hani ekonomik olarak da çok gelişmiş bir ülke. Hani haklarınız çok iyi savunabiliyorsunuz. Hani çok iyi yönleri daha daha var ama şu an bun hani eğer de daha da sorularınız varsa alta comment olarak bırakabilirsiniz. Ee, ayırdığınız vakit için, vaktiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like basmayı unutmayın. Görüşürüz.